Evet sevgili dostlar, geldik 22. hafta Sosyal Lig kadro kurulumuna. Ben Alper, bugün Ertan'la birlikte sizler için çok güzel bir kadro oluşturduk. Formatı değiştirdik. Artık Ertan'ın kadrosu, Alper'in kadrosu yok. Artık ikimiz güçlerimizi birleştirdik ve çok daha güzel, çok daha verimli bir kadro oluşturduk. İddialıyız. Bu hafta ilk yüze girme şansımız yüksek olabilir. Ancak şöyle söyleyeyim, sizler de tabii ki kadroda beğenmediğiniz oyuncuları değiştirerek çok daha sağlam bir kadro oluşturabilirsiniz. Ertan hoş geldin sen de. Sefalar getirdin.
Alper merhaba.
Merhabalar. Geçen hafta nasıl geçti? Nasılsın bu arada?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Geçen hafta için yorum nedir Ertan?
Yani geçen hafta aslında oldukça verimli bir haftaydı bizim için ama ufak şanssızlıklar yüzünden yine ilk yüzü kaçırdık.
Bu arada grupta,
Umuyoruz bu hafta ilk yüzü ama bu hafta ilk yüz için iddialıyız.
evet.
Güçlerimizi birleştirdik. Daha iddialı, daha sağlam bir kadroyla arkadaşlara önerilerimizi sunacağız.
Temennimiz o.
İddialıyız.
Ertan, bu arada grubumuzda geçen haftadan kadro oluşturup ilk yüze çok yaklaşan bir arkadaşımız var. Kaan.
Evet, bir puanla kaçırdı.
Evet, ona da buradan selamlar, saygılar. Ben geçen videomuzda da söylemiştim. Bizim gruptan ilk yüz çok yakındır. Bu sefer kıl payı kaçtı ama grubumuzda çok daha güzel kadro oluşturan ilk yüze iddialı olabilecek kişiler var. Ben o kanaatteyim. Biz de olabiliriz. Bizim grubumuzdan da çıkabilir. Bununla ilgili fikstüre geçmeden önce sizlere de bir ürün hakkında tanıtımda bulunmak istiyorum. Genelde grubumuzdan, Telegram grubumuzdan da yazıyor arkadaşlar. Kaç puandayız, puan hesaplamasını nasıl yapıyoruz şeklinde. Store'den Android uygulamaları için özellikle bu uygulama geçerli. Store'den Sosyallig canlı puan uygulamasını indirerek canlı kadronuzu hesaplayabilirsiniz. Ayrıca oradan güncel haberler, güncel fikstür hakkında da bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Sizlere de bu ürünü sunmuş olalım. Ertan, geçelim 22. haftaya. Dilersen fikstürle başlayalım. Hazır mısın?
Fikstüre geçmeden önce istiyorsan bu hafta bay geçen takımın İttifak Holding Konyaspor olduğunu belirtelim arkadaşlara.
Evet.
Ondan sonra kadroya
Konyaspor'dan oyuncu varsa hemen tutabiliriz.
geçebiliriz.
Evet. Cuma günü saat 16 ilk maçımız Malatyaspor Karagümrük. Maç hakkında biz bu arada vereceğimiz tüm fikirler ikimizin ortak fikirleri.
Ortak fikirleridir.
Evet, artık yarışmazlık yok.
Arkadaşlarımıza bunu belirtelim.
Tek bir çatı altında, tek bir noktada toplandık. Biz bu maçta Malatyaspor'un Şahin puanında önde olacağını ve Malatyaspor'un galibiyete yakın olan taraf olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ve buna bu mukabelende Malatyaspor'dan iki tane oyuncu aldık. Ertan, kimleri aldık?
Evet. Yedek savunma olarak Karim Efes'i öneriyoruz arkadaşlara.
Asist katkısı yapabileceğinden dolayı. Ve forvet olarak da Adem Büyük'ü öneriyoruz.
Duran top, penaltı.
Penaltı, özellikle penaltı katkısı ve asist katkısından dolayı arkadaşlar değerlendirebilirler.
Evet arkadaşlar, iki oyuncu Malatya Spor dedik. Hemen hızıyla ikinci maçımıza geçiyoruz. 19'da Cuma gününün son maçı Ertan. Gaziantep Galatasaray maçı hakkında düşüncelerimiz neler?
Yani biz zor da olsa bu maçı Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyoruz. Kahin tercihimiz Galatasaray'dan yana. Yani bu maçla ilgili Galatasaray'dan bir oyuncu önerimiz var. Savunmada Ryan Donk sürpriz gol ve asist katkılarından dolayı.
Evet. Ben de tam onu soracaktım Ertan. Neden Ryan? Yani genelde savunmadan arkadaşlar kanat oyuncusu alıyorlar ama biz Donk'a yöneldik. Çünkü Donk hava toplarında, uzun paslarda, savunmada oyun kurucu olarak oynadığı için Ryan Donk'un gol ve asist yakın olduğunu düşünüyoruz.
Evet, özellikle sıkışan maçlarda Fatih Hoca onu ileri gönderiyor.
Forvet.
Santrafor gibi kullanıyor.
Doğru.
Hani bu şekilde gol ve asist katkısı yapabiliyor. O yüzden Donk tercihinde bulunduk. Arkadaşlar değerlendirebilirler.
Ryan Donk dedik, Kahin puanı Galatasaray dedik. Galatasaray'ın galibiyete yakın olduğunu söyledik. Gazişehir'den de bu arada Muhammed cezalı. Hani bunu da arkadaşlar iletelim.
Evet.
Geçiyoruz cumartesi Ertan. Cumartesi günü 13.30'da gündüz maçımız var. Son hafta galip gelen bir takım Kasımpaşa ve Kayseri Spor.
Yani biz öncelikle bu maçı Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyoruz evinde gol yemeden. Kayseri'nin mevcut formundan dolayı hani Ali Bek de sakat. Onlar için büyük bir eksik. Kanga da onun yerini dolduramıyor. Biz Kasımpaşa'nın gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. Bunun için savunmadan Lukasen'i değerlendirdik. Arkadaşlara önerimiz Lukasen'dir. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler.
Yeni transfer. Evet, Lukasen yeni transfer arkadaşlar. Son maçta da çok başarılıydı. Özellikle hava toplarında. Savunma hattında çok başarılı. Bunu Ertan kilit olarak söyleyeyim bana. Ben de baktım istatistiklerine, gerçekten Lukasen yazılabilir. Sizlere tavsiyemiz Lukasen'i değerlendirebilirsiniz. Geçiyoruz 16 maçına. Ancak Başakşehir Hatay. Arkadaşlar, Başakşehir bizi yaşlandırdı. Başakşehir bizi yıprattı. Yani biz artık fikstürde 10 maç değil 9 maç üzerinden gidiyoruz. Özellikle son maçtan sonra Başakşehir maçlarında çarpı atıyoruz. Sizlere de çarpı atmanızı tavsiye ediyoruz. Doğru mudur Ertan?
Doğrudur. Son haftalarda Başakşehir bize çok yara verdi. Sürekli ters köşe oluyoruz.
Evet, Okan Hoca Çözülemeyen bir yapısı var.
Bu bizim pek hoşlandığımız bir durum değil. Hani sizleri de yanlış yönlendirmiş gibi oluyoruz söylediğimiz arkadaşlar oynamadığı için.
Kesinlikle. Ya içiniz rahat etmiyor Ertan.
O yüzden biz... Evet, kesinlikle.
Başakşehir'den alırken içimiz rahat etmiyor. Yani özellikle dikkat ediyorum. Sanki Okan Hoca sosyal ligdeki tercihleri kontrol ediyor. Crivelli alıyoruz, Demba Ba'yla çıkıyor. Demba Ba alıyoruz, Gulbrandsen çıkıyor. Hiçbirini almıyoruz, üçü birden çıkıyor. Yani değişik bir takım. Biz bu maçı es geçtik. Sizlere de tavsiye etmiyoruz.
Evet.
16'daki diğer maçımız Alanyaspor, Sivasspor. Ertan sendeyiz.
Evet, haftanın en zor maçlarından biri. Yani biz Alper'le beraber gollü bir maç bekliyoruz. Bol gollü.
Karşılıklı gol var.
Evet, karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir maç bekliyoruz. Ya bu maçla ilgili kahin tercihimiz deplasman performansından dolayı Sivas Spor'dan yana. Ama oyuncu tercihi olarak iki takımdan da birer tane oyuncu aldık.
Orta saha.
Orta saha olarak özellikle Alanyaspor'un her şeyi Bakasetas. Duran topları, penaltıları, oyun organizasyonu olarak her şeyi olduğu için takımın Bakasetas'ı değerlendirdik biz. Bir de deplasman oyunlarında hızıyla Sivasspor'a artı güç katan bir oyuncu Erdoğan Yeşilyurt'u değerlendirdik.
Evet.
Kahin tercihimizde Sivas galibiyetinden yana olduğu için Sivasspor'dan yana arkadaşlarımız değerlendirebilirler diye düşünüyorum.
Ertan rüyanda Erdoğan Yeşilyurt'un takla attığını falan mı gördün?
Evet. Rüyamda Erdoğan 3 tane atıyordu, onu gördüm. Rüyama geldi. Onu değerlendirmek istedim bu hafta.
Evet. Yani şöyle.
Ya biliyorsun, geçen hafta da Paintsil demiştim sana grupta konuşurken.
Evet.
Ama kadromuzda
Ben de Aytaç.
yer bulamadığımız için yazmadık. 2 tane attı.
Evet. Yani dediğim gibi doğru oyuncu doğru haftada doğru zamanda yakalamak işin zaten sırrı bana göre. Bu maçta iki tane orta sahadan oyuncu tercihimiz oldu karşılıklı. Ben biraz daha böyle 2-2'lik, 1-1'lik karşılıklı gol ve beraberliğin biteceğini düşünüyorum. Kahin'de çok zorlandık ama Sivas'tan yana tercihimizi kullandık. Ve cumartesi gününün son maçındayız. Ertan 19'da Fenerbahçe Rizespor. Sumudica geldi. Rizespor o kadar eksik de Başakşehir'den puan aldı. Fenerbahçe çok formda. Mutlak favori olarak çıkıyor. Ama sürpriz olma ihtimali var mı? Rizespor gol atabilir mi derken biz kararlaştırdık. Bu maçta Fenerbahçe'nin gol yemeden galip geleceğini düşünüyoruz. Ve oyuncu tercihlerimiz için bilgi aktarabilir misin?
Evet. Ya bu maçla ilgili Fenerbahçe'nin gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. Hani ben ilk maçtan bir Sumudica etkisi beklemiyorum takımda. Hani mevcut form durumları göz önünde bulundurulduğunda da Fenerbahçe'den Altay, Fenerbahçe'nin yeni transferi Attila Szalai savunmada. Ve forvette orta sahada Mehmet Thiam'ı değerlendirdik. Orta saha olarak.
3-10.
3 oyuncu aldık.
Evet.
Arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Kahin tercihimize net bir şekilde Fenerbahçe'den yana. Yani haftanın bankosu olarak görüyoruz biz Fenerbahçe'yi şu an.
Yani doğru. Kadromuzda en çok oyuncu aldığımız maç Fenerbahçe. Evinde ben en az 3 veya 4 gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Çünkü Rizespor'un Başakşehir maçında da gördük ki ne yazık ki deplasmanda oyun şablonları çok kötü. Tamamıyla savunmaya yönelik.
Kapanıyorlar.
Belki şundan sonra biraz daha değişiklikler olabilir ama ben şans tanımıyorum Rizespor'a. Ve gol atabileceklerini de çok düşünmüyorum penaltı olmadığı sürece. Pazar gününe geçelim mi Ertan?
Geçelim.
Evet, pazar günü 13.30'da yani Erzurum'un soğuğunda saat 13.30'da bir maç var. Erzurumspor Ankaragücü ama Ankaragücü de Ankara'nın ayazından gidiyor Ertan. Yani soğuğa onlar da dayanıklı, soğuğu bilen bir takım.
Evet.
Yani Alanyaspor'u elimizden kaçırdık. 2-0'dan maç verdik. Ama oynadığımız oyun gerçekten ligde kalabileceğimizin bir sembolüydü. Ben öyle düşünüyorum. Yani belki arkadaşlar bizlere katılabilir, katılmayabilir, fikir ayrılığı olabilir ama Ankaragücü'nün bu maçta biz galibiyet alabileceğini ve kahin puanının önünde olacağını düşünüyoruz. Ve bir tane oyuncu aldık Ertan. Oyuncumuz kimdi? Büyük kumar oynadık bu arada arkadaşlar.
Çok çok büyük bir kumar oynadık ve kaptan yaptık.
Evet.
Ankaragücü'nün forveti Batçi.
Fatih'i kaptan yaptı.
Evet, Batçi kaptanımız. Biz gol ve goller bulabileceğini düşünüyoruz. Kahin tercihimiz de Ankaragücü'nden yana. Hani mevcut form durumları olarak Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyoruz.
Evet. Ankaragücü'nde genelde son haftalarda gol katkıları orta sahadan geliyor. Genelde asist katkıları da orta sahadan geliyor ama bu maçta daha çok uzun topun oynanacağını düşünüyorum. Çünkü soğuk bir iklim. Zeminin çok iyi olacağını düşünmüyorum. Buz olabilir. Kaygan bir zemin olabilir. Hata payının yüksek olacağı bir maç olabilir. Defans hatalarının öne çıkabileceği bir maç olabilir ama ara topta genelde Sabah Emre Güral, Sabah Bakçi veya Bensit gibi ara toplarından forvetlerin buluşturabileceğini düşünüyorum. Bahçe'yi ondan yazdık. Bahçe 2 gol atarsa bizden iyisi yok Ertan. Doğru mu?
Evet. Bitirici ayak olarak Ankaragücü'nün daha tehlikeli olduğunu düşünüyoruz.
Diyoruz. Evet.
Ankaragücü'nü bir adım önde görüyoruz.
Yani diğer maça geçmeden arkadaşlara aslında şunu söylemek isterim ben. Ya biz hani arkadaşlarımız bizlerle birebir aynı kadroları yapmak zorunda değil. Hani biz onlara 1, 2, 3 ne katabiliriz? Onun derdindeyiz. Sadece onlara bir ışık olabilmek istiyoruz. Ona göre tercihlerimizi yapıyoruz. Hani bizden aldıkları 2 veya 3 oyuncuyla kendi kadrolarını harman yapıp daha iyi yerlere gelebilmeleri için amacımız. Bunu söylemek istiyoruz arkadaşlarımıza.
Tabii ki. Tabii. Peki. Fikirlerin için sana da teşekkür ederiz. 16'daki maçımıza geçiyoruz Ertan. Denizli Spor Göztepe.
Evet.
Başakşehir'den sonra üzerine çizgi attığım ikinci takımımız Denizli Spor. Özellikle son maçtaki, hani ben Recep Niyaz'dan çok mutluydum. İki tane o kadar güzel asistler geldi ki maçta. Yani bir kanat oyuncusu almışlar. Nereden bulmuşlar? Nasıl bulmuşlar? Cidden Denizli Spor'un bu sene bu kadroyla, bu oyunla ligde kalması çok zor. Biz Göztepe'nin bu maçta galibiyet alacağını düşünüyoruz.
Çok zor.
Doğru mudur Ertan? Fikirlerimiz neler bu?
Evet. Kesinlikle bu maçta Göztepe'nin galip geleceğini düşünüyoruz. Gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. Denizli'nin mevcut performansı göz önünde bulundurulduğunda. Ligde de kalmalarının artık çok zorlaştığını düşünüyoruz. Bu oyunla işleri çok zor. Göztepe'den kalede İrfan Can'ı değerlendirdik. Orta sahada da mevcut form durumundan dolayı yeni transfer Zuli'yi değerlendirdik. Gerçekten çok etkili bir oyuncu. Arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Değerlendirmelerini istiyoruz.
Evet. Metin Zul ve İrfan Can. İrfan Can'ı kesinlikle bu maçta değerlendirebilirsiniz. Ben Denizli Spor'un Göztepe'ye çok kolay gol atacağını düşünmüyorum. Maçı kilitlerse Göztepe bu maçta galibiyet bulabilir.
Evet.
Peter Zul Beşiktaş maçında da izledik. Çok etkili. Özellikle birebir adam geçmeyi çok iyi beceriyor. Ve ara toplarında da iyi, güzel hareketleri var. Gol veya asist kaçınılmaz bu maçta Peter Zul.
Ya bir de arkadaşlarımıza şunu söylemek isteriz. Yani Denizli Spor'da Sagal ofansif olarak çok etkili bir oyuncu gibi görünebilir, katkı veriyor gibi görünebilir. Ama aynı zamanda takım savunması anlamında çok zafiyetleri olan bir oyuncu ve
Çok top taşıyor. Çok top taşıyor.
hani onun kanadından çok büyük ataklar yiyorlar. Hani Göztepe'de de bu boşlukları değerlendirebilecek çok tehlikeli ayaklar var. Hani biz net bir şekilde Göztepe galibiyeti bekliyoruz bu hafta.
Umuyoruz. Temennimiz bu yönde Ertan. Evet, dilersen 16'daki diğer maça geçelim Ertan.
Evet.
Başkent ekibi Gençler Birliği Antalyaspor Ankara'da oynanacak bu maç. Gençler Birliği artık işin içinden gerçekten çıkamaz halde çok zor durumdalar. Bir iki hafta daha bu şekilde zor bir süreç geçirirlerse yani düşme adayı olabilir. Onun için de bu takım adına bir çan başladı. Bu maç hakkında çıkarttığımız oyuncu ve maç hakkındaki düşüncelerimizi bizlere aktarabilir misin?
Yani biz bu maçı artık Gençler Birliği'nin kazanabileceğini düşünüyoruz. Tercihimizi ona göre yaptık. Gençler Birliği'nden Kandeyas'ı değerlendirdik. Katkı vermesini bekliyoruz. Arkadaşlarımız değerlendirebilirler.
Yani biz bu maçta Gençler Birliği'nden artık 3 puan bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Stancu'yu yazmayı çok istedik. Ama Stancu'nun mevcut form durumu, sakatlıktan çıkması, ne yazık ki bu riski göze alamadık. Ama risk severler Stancu'yu değerlendirebilir. Bunu da iletelim kendilerine. Ertan, geçiyoruz. 22. haftanın son maçı bana göre bir derbi. Beşiktaş, Trabzonspor. İki takım da çok formda ama Beşiktaş'ta ligimizin şu an lideri ve onlar için de çok güzel bir Sergen Hoca'ya gittikleri güzel bir performans mevcut. Sen bir Beşiktaşlısın. Bu maçla ilgili gözlemlerin, derbiyle ilgili bizlere söyleyebileceğin, öneri sağlayabileceğin oyuncular kimler? Biz bu maç hakkında neler düşünüyoruz? Bizlere aktarabilir misin?
Ya öncelikle Beşiktaş çok formda. Ligin lideri. Yani şu an tam olarak istim üstünde diyebiliriz. Yaklaşık 81 gündür yenilmiyor. Çok formda. İç sahada da son 10 maçta galip geldi. Ve kolay kolay gol yemeyen bir takım oldu Sergen Yalçın'dan sonra. Bu galibiyet serisinin ben Trabzon maçında da devam edeceğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş liderliği bırakmak istemeyecektir. Hani oyuncu tercihlerimizi de Beşiktaş'ın galibiyeti üzerine yaptık. Beşiktaş'ın orta sahadaki dinamosu Ghezzal'e yer verdik. Ve forvette olmazsa olmazı Abubakar'ı değerlendirdik. Gerçekten çok formda iki oyuncu. Arkadaşlarımız değerlendirebilirler.
Evet. Birlikte almış olduğumuz karar. Ben de tabii ki sen aynı fikirdeyim, aynı düşüncedeyim.
Evet.
Beşiktaş'ın iç sahada Trabzon'a galip geleceğini ve bu maçla ilgili de Abubakar, Ghezzal ikilisinden çok güzel verim bekliyoruz. Atiba'yı son anda çıkarttık. İç sahada Atiba aslında bu tür maçları seviyor. Ama biz daha çok duran toplarda orta konusunda asist yaptıran Ghezzal'i tercih ettik. Ama tabii ki sizler de yedek kadrolarınızda, farklı kadrolarda Atiba'yı da değerlendirebilirsiniz.
Değerlendirebilirler.
Arkadaşlar, ikinci hafta videosunun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Ayrıca açıklama kısmından Telegram sayfamızın linkini bırakıyorum. Yeni kurmuş olduğumuz sosyallig, Sosyal Kafadarlar yeni olarak lig kurduk. O lige de hepinizi bekliyoruz. İlerleyen zamanlarda haftalık ödüllerle ilgili bir çalışmamız var. Haftalık ödüller sağlayabileceğiz. Onun için ligimize ve Telegram sayfamıza lütfen gelin. Bizlerle birlikte güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Ertan, son söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese verimli, bol puanlı haftalar diliyoruz. Güzel bir hafta dileğiyle.
Peki, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.
Hoşça kalın. İyi günler.